Herkese merhaba arkadaşlar. Tepki videomuzun ulu, şanlı, yüce, heybetli ve kudretli Fenerbahçe'mizde Çaykur Rizespor maçına hoş geldiniz. Bugün yeni transferlerimiz oyunda. Diego Carlos'la Skriniar oyunda. Üçlü defans hattında. Bakalım stoper olaraktan nasıl gösterecekler kendilerini. Benim onlardan beklentim çok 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 yüksek. Özellikle Skriniar üst düzey bir topçu. İnşallah Fenerbahçe'mize çok iyi bir katkılar sağlayacak. İleri hattı kuvvetlendirdikçe kuvvetlendirdik. Talisca hamle oyuncusu olarak bugün sahada olacak. İnşallah oyuna girer. Fenerbahçe'mizde ilk maçında ilk golünü atar. Şimdi yoruma geliyorum arkadaşlar. Ahmet Nuri 2143 en fazla beğeni alan kişi. Fenerli yeni gelen arkadaşın her dediği oldu. İlk gol GS maçından dedi öyle oldu. Vente uyutur bir tane atar dedi öyle oldu. Tebrik ederim kendisini. Ama dün akşamki iki takımımıza Fenerbahçe'm Beşiktaş'ta yazıklar olsun. Üçüncü takım ayaksa helal olsun demiş. Teşekkür ederiz. Valla biz kalmaya oynadık. O da son saniyelerde sıkıntılıydı. Ama Mourinho'nun müthiş zekasıyla ben biraz ona sinirlenmiştim. Ama hak verdim. Çok iyi kura çektik. İnşallah playoff'u geçeceğiz. İnanıyorum canı gönülden. Beşiktaş için de hayırlısı neyse olsun bu saatten sonra. Elendiler. Galatasaray'da inşallah elenir diyorum. Her neyse. İnşallah bugün de kazanabileceğimiz bir maç olur. Rize genelde yendiğimiz bir takım. Bugün de yenebileceğimizi düşünüyorum.
Ali İhsan genellikle yendiğini söyledi. Halbuki bilmiyor ki Fener'in arka bahçesi Kasımpaşa 1 Rize 2.
Aynen aynen. Ha, algı işte. Galatasaray dedin mi algı.
Ya bak.
Algı camiasına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya açın X, Y, Z sitelerinden Fenerbahçe'nin Kasımpaşa ve Çaykur Rizespor maçlarını bir açın. Son 10 maçına, son 15, son 20 maçına bir bakın ya. Ya maçtan önce karşı rakip teknik direktör çıkıp diyor ki biz Fenerbahçe'yi analiz edemedik. Bak analiz edemedik diyor. Teknik direktör bunu diyor ya. Abi o zaman senin orada ne işin var? Çaykur Rizespor dün son antrenmanını gidip Fenerbahçe'nin tesisinde yapıyor. Hayırlı işler abi, ne diyeyim ben? Bu maça bir de yorum mu yapacağım? Al kasap.
Çayım da Çaykur Rize çayı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bu akşam Fener'in 3-1, 4-1 kazanacağını düşünüyorum. Fener transferlerde güzel hamleler yaptı. Skriniar olsun, Diego Carlos olsun, Talisca olsun. Bayağı iyi transferler. Bugün de rahat geçeceklerini düşünüyorum. Nedense Skriniar'ın hata yapıp gol yiyeceklerini düşünüyorum ya. İyi olan tarafa başarılar diliyorum.
Yani Fenerbahçe'ye.
İyi olanı dedim yani. İyi oynayana demedim. Artık hangisi iyiyse. Yani Fenerbahçe ilgilendirmiyor çünkü. Ben futbol izlerim. Futbolumu yorumlarım. Eyvallah der giderim. Tabii ki kalbimiz Çaykur Rize'den yana. Sonuçta ligde Anadolu Kulübü. Puana ihtiyacı var. Bu arada Beşiktaş'ın da var. Onu da fark ettim de. Bir yandan rakibimiz Rize mi Fener mi diye düşünürken ikisi de o ne? O ne? O ne?
Alisson!
Alisson!
O neydi be? Gel gel, En-Nesyri maskesi.
Aman Allah'ım!
En-Nesyri maskesi.
Abi ne El Nesiri'si ne?
En-Nesyri. En-Nesyri.
Yine göt olacağız.
Arkadaşlar. Daha Skriniar'ın hatası diyene kadar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak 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 bak. Skriniar'ı gördün mü? Kitlendi kaldı böyle. Niye Diego Carlos.
O Diego Carlos kasap.
O ne gol attı be.
Ayağını uzatmış.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan ne gol attı lan.
Ayağına sağlık.
Dur bir daha izleyeceğim.
Harbiden tertemiz gol atmış.
Allah Allah. Şu gole bak.
Allah Allah.
Abi işte biz bunları istiyoruz ya. Keyif alalım ya.
Peki kasap, sana çok samimi bir soru.
Müthiş bir goldü.
Gol mol harika da Fenerbahçe'nin şu an buradan puan kaybedeceğini düşünüyor musun?
Ben buradan kaybedeceğini düşünmüyorum. Zaten daha demin söyledim. 3-1 4-1 skor verdim. Biri geldi, 3'ü kaldı.
Doğru.
Şimdi Fener 3'ün birini alabilecek mi? Yani 3-1 alabilecek mi? Lafımı düzelttim, yanlış anlaşılmaz.
Ve yeniden kalemize gelen ilk şutu yine içeriye alıyoruz. Ama kaleci buna hiçbir şey yapamaz. Tamamıyla defansın hatası. Önünde 5 tane kişi bildiğin serbest bırakmışlar. Adam orada bildiğin turladı yani. Dolanıyor, tur atıyor. Defans transferi yaptık.
Adam müthiş gol attı. Sen ne anlatıyorsun?
Buraları doldursun diye yeni stoperler aldık. Abi biz hala aynı şekilde gol yiyoruz. Yine kalemize gelen ilk atak yine gol, yine gol.
Golde ama Diego Carlos Alisov'u şey
Ya.
Niye kilitlendi kaldı böyle?
yapan adam aynen kitlenmese, ayağını uzatsa topa kurtaracak yani. Bu arada arkadaşlar Salih kardeşimiz gitti maçlara. Son maçta tribün cezası aldı Salih. Buradan da Salih kardeşimize selam olsun. Bugün Kadıköy'de bizlerle olamıyor o yüzden.
Arkadaşlar bugün Fener'in yenmeyeceğini bilmeyen yoktur zaten. Fener bugün yenecek. Ben bugün yeni transferlerden bir şey beklemiyorum. Çünkü daha yeni geldiler. Takıma oyun süreçleri falan olacak. Yani çok ekstra bir etki göstereceklerini sanmıyorum. Sadece seyir zevki olsun. Bu son zamanda ligimizde özellikle 3 büyüklerin maçlarında hiçbir seyir zevki olmuyor. Hep böyle donuk geçiyor, uykumuz geliyor. Seyir zevki olsun. Mesela çok güzel bir gol izledik. Böyle goller izlemek istiyoruz. İnşallah da öyle olur. İyi seyirler.
Obo!
Oy!
Lan!
Vur!
Aman Allah'ım!
Alisson!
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 Alisson burada, Alisson orada.
Alisson!
Alisson Fener'in sonunu getiriyor.
Aman aman.
Alisson!
Alisson!
Daha dakika 13.
Aman aman neler oluyor? Neler oluyor?
Daha dakika 13.
Alisson. Alisson, Alisson.
Hiçbir şey de yokmuş bu arada.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Dümdüz topa vurmuş.
Tertemiz.
Tertemiz pozisyon.
Tertemiz pozisyon.
Hiçbir şey yok. Devam ki. Lan onlar yerde ne geziyor Allah için?
Baba Diego Carlos'a bak bak bak.
Baba baba bak.
Bak boşa kayıyor bak. <laughs>
Kime kayıyorsun sen? Adamın önüne gitsene. Adam çalım mı atıyor da kayıyor?
Peki kasap, sana bir soru. Şimdi Fenerbahçe buradan puan verir mi?
Verdi bile.
Abi çok erken ya. Bu maç 3-1 diyordum, herhalde 3-2 bitecek. Ama şu an bak 2-0 sıkıntılı bir skor. Fener şimdi mecbur gol için sürekli ileri çıkacak. O arada bir kontradan 3'ü bulursa fişini çeker bu. Geçmiş olsun. Bu sefer arka bahçe sana oldu, yan bahçe. Sen nesin lan?
Yalnız rahat bir 2 dakikada bir...
Oy!
Yok artık Raşit Yazar.
Oy! Lan nasıl lan?
Allah! Raşit Ghezzal.
Yalnız
Penaltı!
Penaltı!
Penaltı, penaltı, ver, ver,
Penaltı!
Penaltı hoca!
ver.
Kendini aldatmaya mı?
Aa verdi.
Kart verdi ya kendini aldatmaya yönelik.
Bakalım hiçbir şey yokmuş ya. <laughs> Atmış, niye kendini atıyorsun yere?
Atmış şerefsiz.
Ah be.
Hak etmiş sarı.
Ama Gezal kasap şunu aç.
Ama Raşitsa da iyi vurmuş ha.
Gezal, Raşit Sarı. <laughs>
Raşitsa nereden çıktı ya? Raşit Gezal.
Dakika 21, Gezal'ın ceza sahası dışından şutunu son anda kurtarıyor kaleci. Devamında da bir penaltı isteğimiz oldu ama pozisyon temizmiş. Kendini yere attığı için sarı kart görüyor Rizesporlu oyuncu.
Kendini yere atmış. O ne?
Oyun devam ediyor.
Gole bak, gole.
Of.
Ya ne golü oğlum, sus ya.
Ya abi hala yerden orta açıyorsun ya.
Sana bir şey söyleyeyim bak.
Ya açsana şu havadan ya.
O kadar içeride adam var, tamam mı?
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
İçeride o kadar adam var. Bir kişi şeyde durmuyor.
Yayda.
Yayda.
Yayda şeyde durmuyor. Bak alt, hepsi arka direkte bekliyor. 4 tane Fenerli de arkada bekliyor. Biri yayın üstünde beklese bak çıkar bir adım ileri atıp tık vuracak. Yok ama.
Dakika 30, soldan Kostić de geldi Fenerbahçe. Yaya doğru çevirdi Kostić. Herkes içeride bekliyordu. Uzaklaştırdı Rizespor.
Aa, topu vermedi Rize'ye. Bak bak bak.
Verme.
Aa, harbi
Aa,
Topu Rize'ye vermedi.
topu da vermedi.
ne olacak sonra? Sonra ne olacak?
Geride olan Fenerbahçe çirkefliğini izliyoruz arkadaşlar.
Gerçekten ben Fenerbahçeli oyunculara yakıştıramadım. Rizeli topçular takım arkadaşları sakat diye yerde diye taca bıraktı. Fenerbahçeli oyuncular da tacı kullanıp hızlı bir şekilde atağa çıktılar. Rizeliler topu onlara vereceğini sandı ama vermedi Fenerbahçeli oyuncular.
Git git, daha da git, daha da git. Ver araya, ver araya. Ya senin ben ya. PSG
Aha.
Devam. Pas.
Koş koş koş
Hiçbir şey yok.
Hızlı.
koş koş.
Hızlı. Hızlı.
Lan 4'e 3 lan, hadi lan.
4'e 3 hadi oğlum.
Ağlama!
Lan 4'e 3 hadi.
Ağlama oyna!
Hadi 4'e 3.
Ya o nasıl top lan?
Lan ne yaptın ya?
Ya ben bu adama ne diyeyim ki ya?
Ya bu Olavoy midir? Lolavoy midir?
Bu 2 oldu, 2.
Çıkarsın bunu.
Bu 2 oldu.
Lolita mıdır ne? Lolavi. Lan sarın var sarın. Konuşma ya. Verecek o yoksa sana belli. Adam var ya yiyecek ya onu bak söyleyeyim.
Dakika 40, Rize 4'e 3 pozisyonu o kadar kötü kullandı ki. Yani bu kadar kötü kullanılır ya. Yani şuradan faul yapılırsa En-Nesyri de atar ya. Yapmayın ya, yapmayın, yapmayın. Ya ben biliyorum bak.
Gol be!
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Skriniar! Baba bekle. Bu bir.
Ben biliyorum.
Şikriya, Şikriya. Eman eman Şikriya. Eman eman Şikriya.
Maç 2-1 ha.
Olsun abi, ne olacak? Canı sağ olsun, bir şey olmaz. 2-1 abi.
Ben sana bak faul oldu dedim ki sen burada bu faulü yaparsan
Aa offside.
Ananı ya.
Offside, offside,
Offside.
offside mı harbi?
offside.
Şikrinya, Şikrinya.
<laughs> Emma, emma şikiriya.
Offside'da kaldı Şikrinya.
Harbi offside mı?
Offside, offside.
Offside, offside.
Emma, emma şikiriya. Abi %100 offside. Bunu iptal etmesi lazım.
Ben de gördüm ya.
Bu kartal gözlerden hiçbir şey kaçmaz kardeş.
O Skriniar'ın önündeki adam biraz öndeyse
Eğer etmezse eyyam ararım kardeş.
Bak bak Amrabat diyor daha birinci offside'ımız diyor. İptal etme lütfen.
<laughs>
<laughs> Lan neyini ikna etmeye çalışıyor?
İptal ediyor. İptal, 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 iptal.
Şu hareketi görelim hoca.
Evet.
VAR'a gidiyor.
Offside.
Offside. VAR'dan geldi dedi.
Şikiriya, şikiriya.
Şekeri ya.
Emma, emma şikiriya.
Eman eman şekeri ya.
Ya.
<laughs>
Şaka gibi ya.
Yaptı ha. Vardan dedi iptal.
Dakika 44 gol iptal arkadaşlar.
Şikiriya offside'dan sonra Alisan suratına tükürüyor.
Baba Fenerbahçe <laughs> bunu attıysa devamını getirecek.
Hadi bakalım. Hoca.
Fenerbahçe bunu attıysa devamını getirir.
Hiçbir şey yok.
Ya duran toplar çok tehlikeli Fener'in ya.
Penaltı hocam.
Ne penaltısı ya? Ne penaltısı ya?
Uzatmaların ikinci dakikasında Fenerbahçe köşe vuruşu kullanıyordu. Skriniar yerde kaldı. Penaltı bekliyor Fenerbahçe.
Baba penaltı mı alayım?
Ya ne penaltısı lan?
Böyle
Sarılmış oğlum adama
Lan ne
penaltı mı?
bildiğin.
penaltısı, böyle penaltı mı olur?
Sarılma yok, adam böyle
Sarılmış oğlum adama bildiğin.
Saçma saçma konuşma ya.
tutuyor.
Böyle penaltı mı olur ya?
Baba nasıl ya?
Sarılmış dediğin Amrabat maç başında adamı tuttu, sardı, sarmaladı, yere yapıştırdı. Ne kart gördü ne bir şey.
Bak.
Adamın ayağını kırdı ha.
Ayakkabısı çıktı, ayakkabısı bak.
Ayakkabısı çıkmasa o sarıyı da vermeyecek ha.
Kart vermeyecekti ona.
Bu Amrabat'ın dördüncü net faulü bu arada.
Arkadan bastı.
Mesela Amrabat'a o önceki
Şu kırmızı değil mi abi?
3 adamın çorabı yırtılmış ya.
Şuna bir bak.
Çorabı da yırtılmış harbi.
Abi topla alakası yok. Direkt gidiyor adamın bileğine basıyor ya.
Bileğe basıyor ha.
Önceden sarı kartını yemiş olsaydı şu an bunu yapamayacaktı mesela. VAR incelemesi bekliyoruz arkadaşlar. VAR'ı dinliyorum dedi.
Bence
Kanka net sarıyor ya. Sarıyor oğlum adamı.
hani bilmiyorum.
Penaltı abi, net penaltı ya.
Verilebilirmiş ya.
Gelmiş buradan sarıyor, buradan da tutmuş böyle ya. Nasıl verilmiyor ya? Dit! Yes! Sarı kart iptal. Amrabat'ın sarı kart iptal.
Ha kırmızı verdi.
Kırmızı.
Oh! Yes!
<laughs> Komediye bak, komediye bak.
Belliydi ki sana bir şey diyeyim mi?
Ben ne dedim bu oğlana diye.
Bu belliydi. Rize'nin kırmızı göreceği maçın başından itibaren belliydi.
Baba Baba hayır, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Rize'ye gelince dağıttı dağıttı dağıttı, Fener'in kartı yok lan.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Tamam verilmeyen
Şuna...
Ya bırak Allah için ya. Bana abi bana hiçbir şey anlatma.
Amrabat'ın sarısı var. Bak.
Onun sarısı bunun sarısını bana anlatma.
Abi bak, bu pozisyonda sarı verilme.
Ben bunu söylüyorum.
Zaten penaltıyı veriyorsun sen, sarıyı veremezsin abi.
Ya bırak ya.
Ben buna sarı vermezdim.
Hayır baba, penaltını ver de sarı ne alaka ya?
Baba penaltı artık kırmızı koza. <laughs> Ali.
Ya adamın bir de sarısı var ya. Bu kadar kolay verme şu sarıyı Rize'ye ya. Ağır abi, kırmızı görüyor adam. Sen ikinci sarıyı niye veriyorsun?
Abi kırmızılık. Bence bu sarı ağır oldu. Hem penaltı hem sarı kırmızı.
Ben de hak.
Maç döndü. Geçmiş olsun.
Maç kesin dönecek zaten belli. Bak görürsün Rize ikinci kırmızıyı da yiyebilir ikinci yarı.
Oğlum Dzeko.
Baba Fener ne top oynadı şu dakikaya kadar? Bak uzatmaların 7.
Hiçbir şey oynamadı.
dakikasındayız. 6 dakika
Hiçbir şey oynamadı.
Oğlum Dzeko.
uzatmalar verildi. Fener top oynayamadı. Hakem dedi ki kardeşim sen yapamıyorsun.
Şuraya attı ha.
Kırmızıyla adamı oyundan atıyor ya.
Hadi
Sarısı
Kaçır lan.
Dzeko.
olan adama ikinci sarıyı
Haydi.
Kaçırdı, kaçırdı,
veriyor.
Haydi.
kaçırdı. Hadi be.
Gol be işte bu. Dzeko. 2-1 öndeyiz. Her neyse arkadaşlar. Ben penaltımı <laughs>
2-1 öndesin ha.
Fark etmiyor.
Skor 2-1 oldu. Skor 2-1 oldu. Haklı haksız bir şey diyemem. Dzeko'ma helal olsun. Yani verilen kırmızı çok ağırdı. Ben ondan yanayım. Kırmızı verilmemesi gerekiyordu. Ama Rizelilerin de biraz sakin olması lazım. Böyle giderse daha fazla kırmızı yerler. Benim işime gelir. Etsinler. Umurumda da değil.
O sarıları Fener'e de verseydi de Fener de biraz sakin olsaydı.
Kaleci önüne çık.
Adamların sarı kartı yok kafalarına göre. Amrabat'ın yaptığı faule bak ya.
Yanık kremi getireyim istiyorsan kardeşim.
Ya ne yanıyor abi, ne yanıyor? Gözünü görmüyor mu ya?
Yanıyorsun sanki.
Adamın ayağını kırıyordular.
Kısaca ilk yarı için şunu diyebilir miyiz? Bir tane ortada Fenerbahçe forması giymeyen bir hakem sayesinde. Konuşurum abi.
Sen hakemi konuşamazsın abi.
Ben konuşurum. Ben konuşurum.
Sen konuşamazsın. Sen Galatasaray'sın.
Abi
Baba
Sen şundan dolayı konuşamazsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Bak bu adamlar konuşur ama sen konuşamazsın.
Ben konuşabilirim.
Artık bunlar da konuşur.
Konuşamaz abi.
Konuşurlar abi.
Adamlar 3 senedir, 4 senedir, 5 senedir bunlar sayesinde oynuyorlar.
Siz de konuşursunuz, onlar da konuşur. Her şey ortada, göz var, nizam var.
Ya abi.
Galatasaray'da çok net bir şekilde konuşur artık bu saatten sonra. Öyle konuşamaz diye bir şey yok.
Maçı ne zaman bitirecek? Onu bunu bırak da.
Böyle.
Bu ilk yarı ne zaman bitecek? Fener atana kadar mı?
Evet, Fener 2-2'yi bulacak, öyle bitecek.
Vur! Lan Oğuz ne yaptın?
Onu da atamıyor.
Bu eşekler işte.
Abi ne yaptın
<laughs>
Boş kale ya.
ya?
Bedavadan gol atıyorlar işte.
Ne yaptın ya?
Al.
Oğuz boş kale.
Şunu kaçıran adam.
%100'lük değil, %1 milyonluk golü kaçırdı bak.
Şuna bak. Bak.
Aa.
Oğuz bomboş kaleye kaçırıyor arkadaşlar.
Abi vursana ya. Ayağınla vur ya. Tekmeyi şöyle vur gitsin ya kaleye.
İlk yarıda bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarı için diyeceğim tek şey şu. Hakemin atamadığı Amrabat'ı Mourinho kenara aldı ikinci yarıya başlarken. Teşekkürler.
Ya hadi geç ya. Dediğim değişiklik geldi ama Amrabat'ı çıkardı sarısından dolayı. Doğru bir karar. Amrabat çıktı, yerine Tadic geliyor. İnşallah Tadic oyunun seyrini değiştirir. 2-1. 10 kişiler. Daha çok çullanmamız lazım üstlerine. Ön alan baskısı yaparaktan ileriye çıkarmayacağız. Top kapacağız. Atak yapacağız. Gol olacak. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum. İnşallah galip geliriz. 2-1 şu an ve 10 kişi Rize'yi yenmemiz gerektiğini herkes biliyor. Şu takımı şu sahaya gömmemiz lazım. İnşallah da öyle olacak.
İkinci yarıdan benim beklentim değil de daha çok oyunu yorumlamaya çalışayım. Fenerbahçe 10 kişi kalmış bir Rize'yi bence ezer geçer. Tadic'i aldı oyuna. Penaltı bana göre de penaltı. Doğru karar. İkinci yarı Tadic'i aldı. Tadic'in oyuna ben akıl olarak şey olarak bence doğru karardı. Tadic oyunu değiştirecek bir oyuncu. Üstüne de bir de Talisca girerse geçmiş olsun Rize'ye. 10 kişiler çünkü. Bu maç döner.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. İlk yarı hakemin kararları çok etkiledi oyunu. Ben ikinci yarı Rize'nin ikinci sarıdan bir kırmızı daha göreceğini düşünüyorum. Fenerbahçe çok sert oynuyor Rize'ye göre ama Rize'den daha az sarı kart görüyor. Bilmiyorum, yorumu size bırakıyorum o konuda. Adamlar zaten 10 kişi. Fener de ikinci yarı genelde açılan bir takım. Yani Rize'yi de yener, maçı da çevirir. Bakalım göreceğiz.
Mourinho al bu maçı bakalım görelim.
Almasın kasap, niye alıyor ya?
Pardon yanlış oldu. Mourinho sat bu maçı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Artık bir 20 bin yapın ya. Teşekkürler.
Uy!
Lulu.
Vur! Ne yaptın oğlum?
Kasap sen bu mikrofonu bence bir daha vermeyek sana.
O da terse döndü ya.
Kaleler değişince
Ya da dur bakın ters tepkire. Abi adamlar 10 kişi ya.
Baksana abi, bir Tadiç oyuna bu kadar mı şey olur ya?
Kasap abonelik istedi arkadaşlar sizden. Sonra Tadic bir içeriye çevirdi. En-Nesyri bir indirdi. Dzeko bir vurdu. Direği yalayıp avuta gitti top.
Yarın voley mi, roveşeta mı değişik bir şey denedi de.
Voley shot da diyebilir misin?
Aynen öyle. Dakika 54.
Ha?
İkinci yarıya Fenerbahçe gümbür gümbür başladı bu arada.
Oğlum Levent'e bak lan.
Uy!
Vur vur vur!
Baba bu ne karambol, ne karambol ya.
Ya vur vur ya.
Dzeko senin orada ne işin var Dzeko?
Abi. Of.
Oy! Ah kalbim.
Çıkmadı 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 taç.
Abi ne yapıyorsunuz ya? İşte bu ya. Devam devam, bas bas bas.
Abi.
Konuştu, direkte patlıyor, dakika 56.
Of. Of.
Tek değil lan.
Of. Çok iyi top lan. Al lan.
Haydi oğlum lan.
Hadi Akintola!
Atarsın lan.
Ne yaptın lan?
Yaz lan oğlum. Lan neyi bekledin lan? Öldürdün lan topu.
Ya ne yaptın ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Akintola.
Ela ya birbirine dolaştı ya.
Birebir kalacaksın ya. Birebir pozisyon ya. Sür git at git ya. Bomboş önün ya.
Ya sola gitti, kendini attı ya. İçeri gireceğine kanada açıldı ya.
Baba bu da size bir ders olsun. Bu kadar ileriye de gitmeyin. Bir tane adamınız hep arkada kalsın ya.
Dakika 63. Rizespor kontra atağa geliyordu. Akintola birebir pozisyon berbat değerlendiriyor. Değerlendiremiyor yani.
Hiçbir şey yok.
Versene.
Ver sağa.
Abi yoruldu, ne yapacağını bilmiyor.
Vur! Vur! Lan!
Oo.
Girmedi mi?
Nasıl girmedi lan?
Nasıl girmedi?
Bravo kale, bravo kale, bravo kale.
Nasıl ya?
Abi ben bu kaleciye alkışlarım abi. Çok güzel kurtardı.
Vallahi bravo.
Oğlum ben gol sandım lan.
Vallahi ben de gol sandım.
Helal olsun kaleciye.
Oğlum ne yaptı o ya?
Nasıl girmedi? Szymański arka direği açıyor. En-Nesyri vuruyor. Kaleci son anda kurtarıyor arkadaşlar. %100'lük pozisyon. Dakika 75. Net goldü ya. Ben de aha 2-2 oldu yani.
Allah, kaleci çok iyi refleks verdi.
Hadi ya.
Şimdi köşe vuruşu kullanıyor Fenerbahçe. Uzaklaştırın. Uzaklaştırın.
Oğuz hadi. Helal. Tertemiz.
Oğlum nasıl söktü aldı lan?
Aç. Vur!
O direkt.
Aa direkt! Ya nasıl ya?
Sana bir şey diyeyim mi? Top girmek istemiyor abi kaleye. Allah'ın adaleti mi diyeyim ne diyeyim ya?
Abi bu ne?
Abi Fenerbahçe neleri kaçırıyor ya.
Gümbür gümbür geliyor ya.
Kalbim çıkacak ya.
Baba nasıl atıyor kendini?
At at balıklama at kendini.
Kalk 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 kalk.
İlk yarıda adam attı kendini. Penaltı şeyinde sarı kart verdi. Dzeko'ya da versin hadi şimdi kendini attığından.
Verir mi hiç abi, verir mi?
Adam ondan kırmızı gördü zaten işte. İkinci sarıdan kırmızı gördü. Kendini attı diye sarı gördü. Oğlum
Abi
Lan yine direkt.
ne oluyor?
yine direkt.
Ne girecek ya?
Bunlar ne lan?
Baba ne girecek ya?
Oo.
Daha ne girecek abi? Ne girecek ya? Kaleye ne girecek ya?
Abi bu kaleye büyü yapmışlar.
Abi şaka gibi ya.
Ulan şaka maka bir yana ne vurdu lan Oğuz Aydın?
Lan 4 tane direk var ya.
Süper vurdu ha.
Fenerbahçe yani bir...
O zaman Rize direkten döndü diyebilir miyiz?
Şuna bak ya.
Cezala niye sarı verdin lan çıkarken?
Al. Ben demedim mi?
Bak kırmızı verdi. Saçmalığa bak.
Ben demedim mi? Sen var ya, ben mahkemeye hiçbir şey demiyorum abi.
Abi geçmiş olsun.
İlk yarının başında dedim Rize'ye dedim ikinci kırmızı da gösterecek dedim.
Gezal gülme krizine girdi.
Ve bunu bilerek gösterdi. Yazıklar olsun. Oynamayın abi şu ligle ya.
Abi var ya bu kadar da bariz belli edilmez ya.
Ya abi ligimiz gelişmiyor. Böyle adamlar yüzünden bu lig gelişmiyor ya.
Nasıl bir saçmalık ya.
Ya saçmalık ya. Hiçbir şey söylemiyorum ya.
Ben ilk yarı söyledim abi. İlk yarı söyledim.
Hiçbir şey söylemiyorum.
Çok itiraz ediyorlar. İtiraz etmeyeceksin.
Ya ne
Ne?
Lan ne
Ya adam dışarı
itirazı ya?
itiraz?
çıkıyor. Ne itirazı? Neyden bahsediyorsun ya?
Adam dışarı çıkıyor.
Yavaş yavaş çıkıyor abi.
Lan adam sekerek çıkıyor.
Konuşarak bak hala konuşuyor.
Sekerek sekerek.
Konuşarak çıkıyor.
Sakatlanmış adam ya.
Sekmesini geçtim. Git uyar hadi Hızlı çık da bir şey yap. Sen
Direkt kartını çıkar, ikinci sarıyı veriyorsun sen ya.
şöyle bir şeyi herhangi bir takıma yapabilir mi ya şu hakem? Nerede görülmüş ya şöyle yavaş çıkıyor diye kart verildi?
Abi bak gördü.
Abi
Fener yine ikinci yarı gol atamıyor. Direkten dönüyor. Başaramıyorlar. Hakem yine müdahalesini yaptı Fener'e.
yazıklar olsun.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Vallahi ligin, cidden ligin tezeyi çıkmış. Yeter ya. Vallahi yeter ya.
Ya abi lig ya bıraktım bak. Lig gelişmiyor lig. Sürekli bir şey dönüyor şu ligde ya.
Aa, değişiklik olmadı.
Kırmızı yedi.
Adam kırmızı gördü işte.
Kırmızı verdi. Çıkmadan kırmızı verdi.
Çıkarken kırmızıyı veriyor adama.
Ya artık biz de İngiltere gibi, İspanya gibi top izlemek istiyoruz şurada ya. Ya bu salın şu ligi ya.
Baba ver Fener'e 3 puanını ver. Kapatak gidek ya valla.
Ya alacak ki zaten. Atacak Fener 2 tane gol atacak, izle.
Abi sade Fener'de Fener yapıyor. Yarın da Galatasaray'da göreceğiz.
Ya işte sürekli oluyor, sürekli oluyor.
Ne oluyor?
Fener özelinde konuşmuyoruz ki.
Al.
Al, al, al.
Heh. Al.
Gol!
Atar abi, atar.
Bravo.
Ama abi
Abi atar.
Atar atar.
bir şey diyeceğim bak.
Hakem müdahalesini yaptı.
Gol.
Yemin ederim bak şu gol benim hiç içime sinmedi şu an. Çok ciddiyim benim yani sevinemedim bile.
Kıracağım şimdi.
Ben yani şuna sevinemedim bile. Hiçbir şekilde sevinemedim. Olsun baba, umurumda bile değil. Yapacak bir şey yok.
Boşa izliyoruz abi. Vallahi boşa izliyoruz ya.
Hak ettiğini yaşamadan ölmezmiş insan diyorum. Tamam mı? İnşallah atarız. 3'ü de atarız, 4'ü de atarız, 5'i de atarız. Atalım abi, umurumda bile değil. Ne halleri varsa görsünler.
Sanki bana adam hani sahanın diğer tarafında da o taraftan çıkmak istediği için kart görüyor sanki.
Bak yayıncı kuruluş ne için oldu ne oldu göstermedi. Bir daha onu sarıyı ne için gördüğünü de göstermedi. Ha. Ya böyle bir saçmalık olamaz ya.
Hakem uyardı mı?
Vallahi billahi ya.
Uyardı mı? Ne yaptı? Bir şey yaptıysa göster. Kırmızıyı görmedik ya. Boşa izliyoruz abi ya.
Abi bak bu sadece Fenerbahçe özelinde olan bir şey değil. Bu hemen hemen Fener'e de oluyor, Galatasaray'a da oluyor. Ya her maçta bir şey dönüyor ya. Ya bırakın artık ya.
Abi biz usandık artık ya.
Ya yemin ediyorum maçın başından beri Rize 10 numara top oynuyordu. Hakem içine sıçtı Rize'nin. Adamlar oyundan düştü. Al maç 2-2 oldu ya. Adamlar 10 numara top oynuyordu maçın başında ya. Yazıklar olsun ya. Fener puan kaybetseydi eğer Galatasaray'la arasında fark açılacaktı. Maçlar eskisi kadar izlenmeyecekti. Sırf rekabet yakın olsun diye, puanlar birbirine yakın olsun, maçlar izlensin diye ama böyle her sene her sene bu yayıncı kuruluş yüzünden bu oyunlar dönüyor.
Devlet bir el atsın ya. Bu ligi bir araştırsın ya. Ne dönüyor ne dönmüyor bir araştırın ya.
Abi siyaset karıştığı için zaten bu hale geliyor ya.
Vallahi billahi ya. Ya şu Rize'nin yerinde olsam var ya. Derdim çık.
Vallahi ben dedim çıkın lan sahadan.
Çık sağdan. Çık. Neye oynuyoruz biz ya?
Çık.
Oy ya, bu da direkt, bu da direkt ya. Bu ne ya abi, bu ne ya?
Talisca'nın bu özelliği var ha.
Abi hepsi mi direkt ya? Hepsi mi direkt ya? Hepsi mi direkt ya?
30 metreden şimdi şuta bak.
1, 2, 3, 4, 5 ne ya?
Dakika 85, Talisca'nın ceza sahası dışından şutu direkten out'a gidiyor arkadaşlar.
Aa bak bunun da bir sarısı var ha. Bak sakatlandı. Zaman geçiriyor. İkinci sarısını ver.
Ghezzal'a verdi ya.
He.
Talisca senelik 15 milyon mu alacak Fener'den?
Oo, En-Nesyri!
Belliydi abi.
En-Nesyri gibi bakıyorum, En-Nesyri.
Belliydi, belliydi. Belliydi yani.
En-Nesyri gibi bakıyorum.
En-Nesyri. Tadic girdi. Yine şovunu yaptı. Tadic. Helal lan sana Tadic.
Ya bir de seviniyor mu? Allah için. Allah için bir de seviniyor mu şuna ya?
Sevineceğim baba. Tabii sevineceğim.
Ya bırak Allah için ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Yazık. Lan lig bitmiş lig. Ortada futbol yok lan. Neyine seviniyorsun lan? Bana kolonya getirme. Vallahi sen onu kendine dök. Yemin ediyorum.
Al al.
Yok.
Al al.
Yok abi yok.
İstiyorsan yanık kremi de getirebilirim.
Sen onu kendine dök. Kendine dök.
Yanık kremi.
Türk futbolu bitti ha. Senin haberin var mı? Ha buna da sevinirsiniz işte.
Ayağına sağlık Fenerbahçe'm. Hakem berbat bir maç yönetti bana kalırsa. Verdiği o ikinci kırmızı çok yanlıştı. Ama hakeme eğer ki doğruydu.
İlki doğru muydu?
Eğer ki hakeme ayıp sövdüyse ben oraları görmedim. Hareket yaptıysa o da haklı. Senin sarın varsa yapmayacaksın abi bunları. Bu kadar. En-Nesyri de sarı kart gördü. Gol attıktan sonra formasını çıkardı.
Amrabat'ı da söyle.
Durum 3-2.
Dışarıda. Amrabat'ı da söyle.
Amrabat'ın sarısı vardı. Başka bir şey yoktu.
Başka
Kırmızılık bir hareketi yoktu.
Söylemez. Ya söylemez söylemez. Söylemez.
Kırmızılık bir hareketi yoktu. Abi penaltı verildi.
Kendileri de ya var
3 tane sarısı
Verilmez.
ya bak sana bir şey diyeyim mi?
var ha, 3 tane.
Verilmez.
Lan 3 tane sarısı var, 3 tane sarısı var.
Sizin bak sana bir şey söyleyeceğim. Sizin Galatasaray laf söyleme hakkınız yok. Böyle yaptığınız sürece ve sen de bunu desteklediğin sürece sizin Galatasaray ya nasıl demedin?
Ben bunu destekliyorum demedim ki. Destekliyorum demedim. Hakem bugün...
Sabahtan beri olanları inkar ediyorsun.
İnkar etmiyorum, ben her şeyi söyledim. Hakem bugün kötü maç yönetiyor dedim.
İlk kırmızı kırmızı mıydı ikinci sarıdan?
İkinci... Kırmızıydı.
Kırmızı mıydı?
Kırmızıydı.
Ben hiçbir şey söylemiyorum ha.
Söyleme zaten.
Sizin Galatasaray'a hiçbir şey söyleme hakkınız yok.
Baba işte bak bu kadar. Bu kadar abi.
Futbolu bitirdiniz ülkede lan. Yazıklar olsun lan.
Tadiç bırakmayın Tadiç'i.
Atar abi.
Ohoho!
Atar atar
Atar.
Bak abi işte bak buydu abi ya.
daha çok atar.
Buydu abi. Dzeko hat-trick yaptı abi. Tadic ama çok sağlam vurdu be. Yemin ederim var ya helal olsun sana.
Lan 9 kişiler, 9 kişi.
<laughs> Ya şaka gibi Mourinho ya. Yemin ederim var ya.
Maç 4-2 oluyor arkadaşlar ama VAR bekliyoruz.
Niye göstermiyor mesela?
Yani hakemin suratını bize niye izletiyorsun?
Göster.
Mourinho'nun suratını bize niye izletiyorsun? Pozisyonu göster bize ya.
Offside verildi arkadaşlar. Gol iptal. Mourinho 4-2 sanıp gitti.
Soyunma odasına gitti.
Rizespor. Evet, Rizespor teknik heyetini tebrik edip soyunma odasına gitti.
Bir de bakıyor berabere kalmışlar. Lanlar ya ne olur be.
Ya işte
Zor ama imkansız değil.
Allah'ın adaleti şaşmaz ama elbet.
Buradan çıkmasa başka bir yerden çıkar.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Kazanıyoruz.
Bu maça yapılacak bir yorum yok. Yok ya, ben hiçbir şey demiyorum buna.
Abi rezillik başka bir şey değil ya. Yarın da başka bir rezillik isteriz. Öbür hafta daha rezil. Her hafta üstüne koya koya rezilliğin bize izletiyorsunuz.
Bu maçın tarihinde not alın. Türk futbolunun en net bittiği tarih bu tarihtir arkadaşlar ve bu maçtır.
Yayıncı kuruluştan kaynaklı bizim bazı pozisyonları görmedik. Kendi programına bırakıyorlar bazı pozisyonları. Eğer ki ikinci kırmızı hakeme yapılan bir hareket varsa, bir şey varsa doğru karar. Ama yoksa yanlış karar. Onun dışında bence hakem bugün genel olarak maçı kötü yönetti. Berbat ötesi bir maç yönetti. Maça çok dokundu. O yüzden biraz hakem tarafından her zamanki olduğu gibi Galatasaray maçında da bugün de hakem maçı katletti. O yüzden pek mutlu değilim ama takımım 3 puanımı aldı. Tertemiz. Ben yoluma devam ederim. Umurumda değil. Kanalı beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Sizler maç hakkında neler düşünüyorsunuz yorum yapmayı unutmayın. Diğer videoda bu videonun en çok beğenilen yorumunu bir daha okuyacağız. Serimiz devam ediyor yani. Yorumları da beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.